Selamun aleyküm arkadaşlar. <clears throat> Evet, şimdi bazı insanlar ölçümüz Kur'an diyerek, ki biz de aynı şeyi söylüyoruz. Ama bazıları Kur'an'da namazın olmadığını, salatın olduğunu söyleyen insanlar var. Namazı toptan yok eden insanlar var. Şimdi buna açık bir delil göstereyim. Şimdi salatın Arapça olduğunu, namazın Farsça olduğunu söylüyorlar. Evet, gerçekten salat Arapçadır, namaz Farsçadır. Ama şöyle bir gerçek söz konusu. Namaz kelimesi zamanla Arap dilinde de kullanılır oldu. Farsça bu kelime, bu deyim Arapçalaştırıldı. Şimdi biz diyebilir miyiz? Mesela biz Türk'üz, Türkçe konuşuyoruz. Namaz ise Farsça. Türklerin hayatında namaz yoktur diyebilir miyiz? Bu mümkün mü? Hayır, namaz Farsça nasıl Arapçalaştırıldıysa aynı şekilde Türkçeleştirildi. Bugün günümüzde mesela İngilizce olan okey kelimesi kullanmıyor muyuz? O da Türkçeleştirildi. Artık Türkçe kullanım alanlarına girdi. Şimdi böyle bir kafa karışıklığı oluşturan insanlar art niyetli insanlar olduğunu düşünüyorum. Çünkü Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman namazın içerisinde ne var? Dua var. Kur'an'da var. Kıraat var. Kıyam var. Rükû var. Secde var. Yani yüzlerce ayette var. Şimdi kalkıp da bunları yok saymak akıl kârı değildir. İşte ya da namazı işte sadece duaya endekslemek, sadece <clears throat> destek vermek anlamına kullanmak yanlış olur. Şimdi elbette ki salatın kelime anlamı çok geniş anlamları vardır. Şimdi alimlerimiz o kadar değişik anlamlara geliyor ama bütün hepsini koyamaz. En uygun kelimeyi koymuştur Kur'an-ı Kerim'e. Evet. Nitekim öyledir yani. En uygun kelime namaz olduğunu düşünmüştür. Namaz konmuştur. Ama mesela genelde şöyle bir örnek vermektedirler. Hani bu namazı inkar eden insanlar. İşte Allah ve peygamberi, Allah ve melekleri peygambere salat ederler. Peygambere namaz mı kılabilir gibi yersiz anlamlar oluşturmaktadır ki bu doğru değildir. Destek verme anlamında kullanabiliriz bu ayet-i kerime ama diğer ayetlerde aynı kelimeleri kullanamayız. Namazın Pardon, salatın namaz olarak kullanma ile ilgili alanları vardır. Ondan sonra dua olarak kullanma alanları vardır. Rüku, secde, bunların hepsi birlikte toplamı namaz olur. Dolayısıyla salat olur. Yani demek istediğim gibi hani şöyle kafa karışıklıklarına falan aldanmayın. Namaz Arap dilinde de kullanılıyordu. Arapçalaştırılmıştı. Ondan sonra bugün günümüzde de hayatında Türkçe'de Farsça olmasına rağmen kendi dilimizde kullanıyoruz. Türkçeleştirilmiştir. Belki ileride insanlar başka bir dilde de Farsça konuşmadıkları halde kullanacaklardır. Yani bu tür art niyetlere aldanmayın. Ben hiçbir zaman namazı inkar eden insanlara iyi niyetli olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Kur'an okuyucu olan insan, Kur'an'ı ölçü alan insan, peygamberin hayatına bakan insan, onun hayatında da, Kur'an'da da duanın, kıyamın, secdenin, rükûnun olduğunu görür. Allah'a emanet olun kardeşlerim.